Enfeksiyon hastalıklarından dünyada her sene milyonlarca insan ölüyor. Sırf solunum yolları enfeksiyonlarından bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamı 3 milyon kişi ölüyor.
Büyük bir kaos geliyor, büyük bir hortum geliyor. Hepimizi yutacak. Ona karşı korunmamız lazım. Ne yapacak? Aşı yapalım.
Aynı şey bakın domuz gribinde oldu. İlk çıktığı zaman Mayıs ayındaydı. 2009'un Mayıs ayındaydı salgın çıktığında Meksika'da başlamıştı. Ve o zaman ilk tabii bildirilen şey ölüm oranının %70 olduğuydu. Bu neye bakarak söylendi biliyor musunuz? Bu virüsü alıp da hastaneye yatan insanların sayısı ölen insanların sayısıyla orantılandığı zaman böyle bir şey ortaya çıktı.
Belki de ayakta geçirdi, evde yattı geçirdi gibi mi diyorsunuz?
Hem ayakta geçiren vardı hem de hiç anlamadan geçiren de vardı. Ama bunlar zaten o zaman biliniyordu. Ama bu saklandı.
Hocam domuz gribinden öldüğü iddia edilen Türkiye'deki 55 kişinin çok büyük bir kısmının domuz gribiyle hiç alakası olmayan nedenlerle öldüğü ortaya çıktı.
Sadece. Tabii. Bakın ben bunları hep yazdım. Dedim ki bu domuz gribi salgınında bu kadar insan öldü. Açıklayın bunlar. Otopsi yapmış olmanız lazım. Onlarla ilgili tıbbi materyal hiçbirisi açıklanmadı. Öldü dediler, gitti.
Bakın aynı senaryo devredildi. O şirket Rumsfeld'e kendi şirketinden hisseler verdiği ortaya çıktı yıllar sonra. Rumsfeld buradan dolayı milyar dolarlık bir servet elde etti. Birkaç milyar dolarlık bir Rumsfeld'in kasasına servet girdi. Aynı şey tavukların tescil edilen firmanın kim olduğu anlaşıldı. Bush'un kardeşinin olduğu ortaya çıktı. Bush'un kardeşi Taylandlı bir şirketi satın almış. Bu tesciller Amerikan tescili ama Taylandlı firmaya ait. Böylelikle ne yaptık? Küresel bir pazarlama oyunuyla karşılaştık ve devasa bir ilaç satıldı dünyaya. Kara borsaydı hocam, hatırlayın.
Tabii bakın işin enteresan tarafı da şu, daha sonra o ilacın hastalığın ağır tablolarında işe yaramadığı, insandan insana bulaşmayı önlemek için veriliyordu.
İlaç kara borsaydı.
O konuda bir etkisinin olmadığı ortaya çıktı.
Bu virüsle ilgili Pentagon 2007 yılında patent müracaatında bulunuyor. Patentin muhteviyatına baktığımız zaman bu virüse ait hem genetik materyalleri içeriyor, hem aşısını hem de ilacını içeriyor. Biz kuş gribi hikayesinden, domuz gribi hikayesinden, kene hikayelerinden, işte hayvanlara yönelik deli danalardan vesairelerden bu filmi çok seyrettik. 31 Temmuz 2014 yılında Amerika'da bir kanun hükmünde kararname çıkıyor. Çok çarpıcı bir şey bu. Yani dünya tarihinde bir örneği daha var mı bilmiyorum. Ebola virüsü taşıdığınız ihtimali söz konusuysa veya gerçekse, Amerikan hükümetine ait bir materyali üzerinizde taşımanızdan dolayı karantina altına alınmanız ve tutuklanmanız gerekiyor. Amerikan hükümetine ait bir materyali üzerinizde taşımaktan söz ediyor.
Patentli virüs yani.
Patentli virüs.
Patentli. Hırsız gibi oluyorsunuz bir yerde.
Evet, modern aşılarda yeni bir evreye girildi. Nanoteknolojik aşılar, nanoteknolojik ilaçlar, sensor based drugs denilen bir teknoloji var. Bu teknoloji 2012'den bu yana işte dünyanın en önemli ilaç şirketlerinden bir tanesinin patentini aldığı, sonra birkaç tanesinin de devreye girdiği bir teknoloji var. Benim damarlarımın içerisinde bir tane mikroçip dolaşacak.
Bu mikroçip şu an nerede uygulanıyor? Diyabet hastalarında, kanser tedavisi görenlerde ve organ nakli yapılanlarda, dünyanın çeşitli yerlerinde ve Amerika'nın kendi ülkesinin dışına gönderdiği askerlerde bunu kullanıyor. Yani yabancı ülkelere gönderdiği askerlere bunu enjekte ediyor ve bunun üzerinden askerin yerini tespit ediyor. Yani sanki bir GPS cihazına dönüştürüyor insanı. Şimdi bütün bu bilgiler ortalıkta yani dolaşırken biri de kalkıp çıkıp diyor ki siz komplo teorisyenliği yapıyorsunuz. Ya kardeşim bu komplonun kendisi Çin'de aşıdan dolayı zarar gören bir kişi yani sağlık sorunu yaşadığı heyet raporuyla tespit edilmiş bir kişi aşı hakkında tazminat davası açıyor. Firma davayı uzlaşmayla neticelendirip tazminat ödüyor. Yani mahkeme kararı ortaya çıkmasın diye büyük bir şey ödüyor.
Zaten Amerika'daki bütün davalar öyle anlaşmayla, mesela işte bir ilaç çıktı. Adamlar da bundan kalp krizi geçiriyorlar, ölüyorlar. Hemen davalar açılmaya başlıyor. Hemen firma diyor ki ben diyor tamam diyor bu davaları kapatalım. Ben şu kadar milyon dolar, milyar dolar ödeyeceğim, bu davalar bitsin diyor ve bu şekilde anlaşmalarla.
Parayı ödeyeceğim size. Mahkeme kararı çıksın istemiyorlar.
Evet.
Yani şimdi bunların hepsi tesadüf değildir herhalde.
Tıp artık sadece tıp değil ve artık hastalıkla, sağlıkla ilgili bir karar alırken sadece tıp kitabı okuyan insanların kanaatlerine bakarak bir iş yapmak son derece yanlış. Bakın bir tıbbi çok farklı açılardan bakmak dolayı çözmüyor. Ben göğüs hastalığı uzmanıyım ama mesela kalp konusunda ben bir şeyler söyleyebilirim. İşte kadın hastalıkları konusunda, çocuk hastalıkları. Yani olaya tıbbi bilgilerle çok farklı tıbbi pencerelerden bakmak dolayı çözmüyor. Mutlaka politik bakımdan, ticaret bakımından, ekonomi bakımından, sosyoloji bakımından, hukuk bakımından da olayı mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Yoksa ufacık bir hastalık için bir ülkeyi veya dünyanın ekonomik dengelerini bozacak durumlar ortaya çıkabilir.
Dengele.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, değil mi?
Tabii, tabii.
Yanlış hatırlamıyorum.
Sağlık Bakanı için dedi ki ben aşı olmayacağım, benim adıma niye konuşuyorsun, git bunu düzelt dedi. Birkaç gün sonra, çok değil, çok birkaç günlük yani hafta bile geçmeden Dünya Sağlık Örgütü'nün başkanı ağzından bir cümle kaçırdı. Aşı olmaya gerek yok diye. Ağzından kaçırdı. Bunun üzerine bütün balon söndü.
Çağan.
Evet, bütün balon söndü. Ve ne oldu? Türkiye 45, yanılmıyorsam 40, 48 milyon veya 46 milyon aşı sipariş etti. Ne zaman etti biliyor musunuz? Daha aşı duyurusu yapılmadan yaptı. Aşı diye bir şey yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanlığı aşı sipariş etmiş. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanlığı olsa iyi, bütün dünya etti. Olmayan bir şeyi siparişini ettiler. 55 milyar dolarlık bir hasılat yapıldı.
Ortada bir balon. 55 milyar dolar.
Bir dava açtılar bundan 2 sene kadar önce. Bu kabakulak aşılarının yeteri kadar etkili olmadığını, bunun yapılan deneylerin bir takım manipülasyonlar yapıldığını, hayvan proteinleri karıştırıldığı, bunlarla da oynandığı bilgi iddiasıyla dava açtılar ve bu dava kabul edildi ki bu şu bakımdan önemli. Amerika'da aşı üreten şirketler hükümete şöyle bir şantaj yaptılar. Siz dediler bizi insanlardan gelecek davalara karşı koruyan kanun çıkartmazsanız biz aşı üretmiyoruz dediler bakın. Ve onun üzerine Amerikan hükümeti bir kanun çıkarttı ve yüksek mahkemede onu onayladı. Yani şu anda Amerika'da bir kişinin ben işte grip aşısı oldum, işte kabakulak aşısı oldum veya şu aşı oldum, A aşısı oldum, bundan işte böbrek yetersizliği oldu veya işte annem öldü, çocuğum öldü, felç oldu vesaire gibi bir sebeple dava açması mümkün değil.
A aşısı, B aşısı önemli. Felç oldum. Afrika'da Bill Gates Vakfı 10 milyar dolarlık bütçe ayırıp Afrika'yı aşılamıyor mu? Aşılıyor. Bill Gates Vakfı'nın yaptığı aşılar neticesinde özellikle Nijer vesaire ülke adları ve yöreler, köyler, insan adlarına varana kadar veriliyor. Burada yapılan aşılarda çocuklar ölüyor, felç olanlar var.
Kısırlaştırılıyor.
Yani kısırlaştırılma konusunda o haberde yoktu en azından ama hedefin bu olduğu iddiasını dile getiriliyor. Ama öldükleri kesin, felç hale geldikleri kesin, zihinsel engelli hale geldikleri kesin çünkü bulgular var. Bununla ilgili dava açmak isteyenler tehdit ediliyor, köylerinden sürülüyor, başka şehirlere gönderiliyor, ülke dışına çıkarılıyor, paralar teklif ediliyor. Buna rağmen direnip medyaya haber yapan aileler yer değiştirtiliyor, ülkenin başka yerlerine götürülüyor, karantina altına alınıp kimseyle teması geçmesi, yani ev hapislerine alıp konuşmalar engelleniyor.